Merhaba arkadaşlar.
Bak orada var.
Örümcek Adam'la ben şimdi bir tane çocuk tespit ettik. Elinde tablet var. Onun tabletini çalmaya gideceğiz gizlice. Onu korkutup elinden tableti almamız lazım.
Evet.
Anladın mı Eymen?
Evet.
Örümcek Adam anladın?
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi hemen şurada yatıyor, elinde tablet var. Şu an bizi görmüyor. Yerden sürünerek gel. Örümcek Adam gel. Sessiz olalım. O zaten bizi gördüğü zaman korkunç. Yüzümü gördüğü zaman korkup tableti bırakıp kaçacak. Sonra biz de tableti alacağız. Artık bizim de bir tabletimiz olacak. Gel. Gel.
Abi tabletimi olacak.
Evet gel. Gel sessiz ol. Bak orada. Bak bizi görmüyor bak. Şu anda tablete bakıyor. Oyun oynuyor herhalde. Tablet. Hemen korkut hemen. Raa yap. Raa.
Korkmadım.
Korksana lan.
Korkmadım, korkmuyor.
Tableti ver o zaman bize.
Hayır.
Korkmadı. E ben bizden niye korkmadı? Benim yüzüm çok korkunç.
Senden korkar.
Normalde korkar ama korkmadı. Bu çocuk farklı o zaman. Neyse bir dahakine.